Değerli Limitless Kurumsal Danışmanlık Hizmetleri izleyicileri, bir önceki videomuzda Suriye uyruklu yabancılarının çalışma izinlerinin nasıl alınabileceğinden bahsetmiştik ve güncel gelişmelerden özellikle Suriye uyruklu yabancılar için bilgilendirmiştik. Bu videomuzda ise ikamet izni sürecinin nasıl olumlu hale getirileceğinden bahsedeceğiz. Bilindiği üzere ikamet izni alırken yaşanan birçok sorun bulunmaktadır. Hatta yaptığımız anket çalışmasında da ikamet izni alırken en çok hangi evrakta sorun yaşıyorsunuz diye sorduğumuzda %45 kira kontratı, %30 taahhütname, %15 banka hesap cüzdanı ve %10 diğer evraklar olarak sıralanmış durumdadır. Bu verilere göre ikamet izni alırken en çok adres ve gelir kısmındaki evraklardan sorun yaşanmaktadır. Bu videomuzda söyleyeceğimiz yöntem ile ikamet izni almanız neredeyse kesinleşecek olup suça karışmamış olmanız halinde 6 aylık ikamet iznini rahatlıkla alabileceksiniz. Türkiye'de resmi yazışmalarda belirtilmese de ikamet izni ilk müracaat ve uzatma süreçlerinde gayrimenkul satın alma, Türk vatandaşı ile evlenme veya Türkiye'de bir işletmede çalışma şartlarından birinin yerine getirilmesi halinde ikamet izni verildiği, onun dışında ikamet izinlerine direkt olarak red kararı çıktığı açıktır. Bu noktadan hareketle ikamet izni ilk müracaatta veya uzatma müracaatlarında bunlardan birinin olmaması halinde ikamet izninin reddolması mümkündür. Peki ikamet iznim onaylansın diyorsan ne yapmalısın? Burası önemlidir. İkamet izni ister ilk müracaat ister uzatma yapın, 6 aylık verilmesi ancak bir işverenle mümkündür. Yazılı olmayan verilere dayanarak verdiğimiz bu bilgi Şubat ayı itibariyle şu ana kadar yapılan tüm ikamet izni müracaatları değerlendirildiğinde neredeyse hiç ret olmayan ikamet izni müracaat grubunun başında Türkiye'de çalışma için geldiğini belirten yabancıların yaptığı müracaatlardır. Bu noktada ikamet izni müracaatı yapmadan önce bulunacak bir aile veya sponsor bir şirketin var olması halinde ikamet izni herhangi bir suç kaydı bulunmaması durumunda verilecektir. Bu noktada üniversite kaydı, sağlık üzerinden ikamet veya başka bir çabaya girmeye gerek kalmaksızın 6 aylık ikamet iznini rahatlıkla alabileceksiniz. Kadın yabancılar için ev hizmetlerinde çocuk veya yaşlı bakıcı olarak alınacak taahhütnamede ikamet izni verilmesi sağlanırken, erkek yabancılarda ise ilk müracaat veya özellikle uzatma müracaatlarında çalışma izni alınacağı bir şirket tarafından taahhüt edilmesi halinde ikamet izni verilecektir. Özellikle uzatma müracaatlarında Türk vatandaşı ile evlilik, gayrimenkul satın alınması veya bir işletmede çalışma şartı sağlanmıyorsa dosya direkt olarak reddolacaktır. Bu sebeple videomuzda belirttiğimiz çalışma seçeneğini süreniz dolmadan bir işveren bularak başlatmanız halinde kadın erkek fark etmeksizin ikamet izni rahatlıkla verilecektir.
Konuyla ilgili sorularınızı yorum kısmından sorabilirsiniz. Daha fazla bilgi için göç danışmanlarımızı çalışma saatleri içerisinde arayabilirsiniz. Yabancılar hukuku ve yasal izin süreçleri ile ilgili daha fazla bilgilendirme için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız.